Şimdi de 7.6 numaralı problemi çözelim arkadaşlar. Bize verilen örnek 7.5'teki zemin profili. Yani şu. Bu zemin profilinin bilinmeyen birim ağırlıklarını bir önceki problemde hesaplamıştık. Kumun vadoz zonda, yani su tablası üstündeki yoğunluğu, yani kuru yoğunluğu 1,35 gram bölü santimetre küp veya megagram bölü santimetre küp. Kumun su tablası altındaki şu 2 metrelik doygun kısmının yoğunluğu ya da rho satı 1,85 gram bölü santimetre küp veya megagram bölü metre küp. İstenen ne acaba? İstenen tüm zemin profili için toplam nötr ve efektif gerilmelerin grafiğini çiziniz. Nötr gerilme dediği burada boşluk suyu basıncı. Şimdi bunun için arkadaşlar şöyle bir çizelge yapmanızı öneriyorum. Şu şekilde. En başta 0. metrede zeminin en üst yüzeyinde şurada su tablası aşağıda olduğu için, yani bir kılcal zon falan olmadığı için bütün sigma 0, U 0, sigma üssü 0. Dolayısıyla şu çizelgemize gidecek olursak zemin yüzeyinde herhangi bir yük yok. Zemin yüzeyine gelen bir yük yok. 0 kilopascal. Zemin yüzeyinde boşluk suyu basıncı 0. Orada herhangi bir üzerinde su kolonu yok. Dolayısıyla sigma ile U'nun farkı 0. Şimdi gelelim ikinci metreye. Tüm zemin profili için derken tabii şunları istiyor bizden. İkinci metredeki, dördüncü metredeki ve sekizinci metredeki. Onun için bunları alt alta yazdığım zaman zemin yüzeyinden itibaren sıfırıncı metre, ikinci metre, 2 daha ekledik az öncekine göre 4, 4 daha ekledik 8. Şimdi şuradakini bulacağız. İkinci metredeki yani yüzeyden 2 metre derinde ya da tam su tablasında toplam gerilme, boşluk suyu basıncı ve efektif gerilme. Bunun için ne yapıyoruz? Şunu yapıyoruz. Hemen alalım hesabı elimize. Birinci katman için sigmayı hesaplayalım. 1,35 kuru yoğunluk çarpı 9,81 çarpı 2. O da eşittir. Sayısal olarak kaç etmiş lazım? 20.
30 küsur. Bunları neyse şuraya bakmak. Sayısal sonuçları hesap makinesiyle gitmektense. Kendisi hesaplamamış. O zaman biz elle hesaplayacağız manuel olarak. Gelelim geri. Açıyorum hesap makinemi. 1.35 çarpı 9,81 çarpı 2. 26,5 kilopascal. Kilonewton bölü metrekare. Hemen şuraya yazıyorum. 26,5. Bu seviyede boşluk suyu basıncı için ne yapacağız? Tam su tablasında olduğumuz için ikinci metrede boşluk suyu basıncı 0, U eşittir 0 biliyorsunuz. Sigma üssü bu ikisinin farkı olduğu için 26,5 eksi 0, 26,5. Gelelim 4. metreye. 2. metreyi yaptık. 2 metre daha koy. Yüzeyden 4 metre derindeyiz. Buradaki toplam gerilmeyi U'yu ve sigma üssünü şöyle bulacağız. Alalım. Şimdi daha önce 2 metredeki toplam gerilmeyi kaç bulmuştuk? Ona ekleyeceğim bakın. 26 bulmuştuk. Bunu bir daha hesaplamama gerek var mı? Elbette yok. 26,5'un üzerine ekliyorum şimdi. Artı. Köşeli parantez aç. Kime ekleyeceğim? 2 çarpı, daha doğrusu 1,85 çarpı 9,85 çarpı 2'yi ekleyeceğim. Ekleyelim. 1,85 doygun yoğunluk çarpı 9,81 çarpı 2. Ne yapar? Hemen hesaplıyorum. 1,85 çarpı 9,85 çarpı 2. 36,3 etti. Buna 26,5 eklediğimde 62,8 kilopascal. Hemen yazıyorum. 62,8 kilopascal. U'ya ne yazacağız? U için 4. metrede, bakın arkadaşlar 4. metre kille kum sınırı arasında su tablasından ne kadar aşağıdayız? 2 metre. O zaman ne diyeceğiz?
U, şunlara isterseniz 2 metre alt simge, 4 metre diyebilirsiniz. U 4. metredekini hesaplıyoruz. Doğrudan şunu yazıyorum. 9, kilonewton bölü metreküp ya bunun birim ağırlığı. Çarpı 2 metre derindeyiz. Dolayısıyla sonuç 19,62 mi olacak? 19,6 kilopascal veya kilonewton bölü metrekare. Hemen onu da yazıyorum. 19,6. Oradan sigma üssünü bulmak için o 62,8'den 19,6'yı çıkarıyorum. 62,8 eksi 62,8 eksi 19,6 eşittir 43,2 kilopascal. Son olarak daha önceki problemde yaptık ama ben burada yine yapacağım. Ziyanı yok. Pratik olsun. A noktası yani en tabandaki 8. metredeki yüzeyden 2, 2 daha 4, 4 daha 8, 8. metredeki 8 metre derindeki toplam gerilme, boşluk suyu basıncı ve efektif gerilmeyi hesaplayacağım. Bunun için şunu yapıyoruz. Sigma 8. metre diyorum. 4 metredekini yazıyorum buraya. 62,8'di. Bir daha ayrıntısına girmeye gerek yok. Artı bu sefer onun üzerine ne ekleyeceğim? 4 metrelik kalınlığı ekleyeceğim. Orada kil vardı. Kilin doygun yoğunluğu 2 megagram bölü metreküp. 9,81 ile çarp. Bir de kalınlığı 4 metre ile çarp eşittir. 2 çarpı 9,81 çarpı 4 78,5 yaptı. 62,8 de oradan var. 141,3. Hatırlarsanız bir önceki problemde de bunu 141,3 kilopascal bulduk. Yazıyorum. Ondan sonra U'yu direkt 8. metrede bakalım şeye. Kaç metre aşağıdayız su tablasından? 2, 4 daha 6. 6 metrelik kalınlık için yapacağım. 9,81 kilonewton bölü metreküp çarpı 6 eşittir. Hesapla. 58,9 kPa yaz.
Şimdi 141,3'ten 58,9'u çıkart. 82,4 kilopascal oldu. Bir sonraki adımda bunların evet arkadaşlar, grafikleri çizmek için ölçekli çalışmamız gerekiyor. Bir mühendise de bu yaraşır. Şimdi şöyle bir diyagram çizeceğiz. X ekseninde toplam gerilme kilopascal cinsinden, Y ekseninde derinlik metre cinsinden. Mesela ben 8 metre olduğu için toplam derinlik şurayı 8 santimetre aldım. İkinci santimetre, dördüncü santimetre, yani 1 santimetreyi 1 metre alarak burayı çizdim. Şuraya da ölçeğini 1 santimetreyi 25 kilopascal alacak şekilde yaptım. Böylece işaretledim. Şimdi çizelgemize bakalım. Sıfırda sıfırız değil mi? Sıfır derinlikte her şey sıfır. Dolayısıyla toplam gerilme de sıfır. Şimdi biz toplam gerilmeye bakıyoruz. İkinci metrede toplam gerilmemiz neymiş arkadaşlar? 26,5 kilopascal. İkinci metreyi getir. 26,5 şuradan kesiştir. Noktayı buraya koy. Çizgiyi en sona çiziyoruz. Dördüncü metreye bakalım. Dördüncü metrede toplam gerilmemiz 62,8 kilopascal. 4'ten 4 ile 62,8'i kesiştiriyoruz. Şurada bir yerde değil mi? Bu noktayı koyuyoruz buraya. Gelelim çizelgeye. 8. metre için toplam gerilmemiz 141,3 kilopascal. 8. metreden bir yatay git. 141,3 ile kesiş. Benzer bir grafiği U için, boşluk suyu basıncı için veya nötr gerilme için çizeceğiz arkadaşlar. Şimdi yerlerini bir işaretleyeyim, öyle geleyim. Evet, U'yu çizmek için yine çizelgemize bakıyoruz. Yüzeyde, zemin yüzeyinde U 0, burada 0. İkinci metre derinlikte U 0. Dördüncü metre derinlikte U 19,6. O zaman 4'ten bir yatay gidiyorum. Şuradan 19,6'yı bulup aşağı iniyorum. Noktayı koyuyorum. Daire içine alıyorum. 8'de, 8. metrede U 58,9. Evet, biraz fazla kaçırmışız. 58,9'u bulup 8 ile kesiştiriyoruz. Şu noktayı çiziyoruz. Sonra cetvelle bunları. Son olarak efektif gerilmenin derinliğe karşı grafiğini çizelim. Çizelgemize gidiyoruz.
Yüzeyde 0. metrede efektif gerilme 0, derinlik 0, sigma üssü 0. Yine bunu da öncekiler gibi ölçeklendiriyoruz. 25 kilopascal 1 santimetre. 1 santimetre burada 1 metre derinliğe karşılık geliyor. Evet, ilk noktamızı koyduk. 0'a 0. İkinci noktamız, ikinci metrede efektif gerilmemiz 26,5 kilopascal. 2 ile 26,5'u kesiştir, bir nokta koy. Şu çizgiyi sonra çiziyoruz bu arada. Dördüncü metre için efektif gerilmemiz neymiş? 43,2 kilopascal. 4'ten bir yatay çek. Hayali. Yukarıdan 43,2'ye karşılık gelen bir düşey çek. Kesiştir, noktayı koy. Daire içine al. O da tamam. 8. metrede efektif gerilmemiz 82,4 kilopaskalmış. 8'den bir yatay çiz. 82,4'ten düşeyi çiz. Noktayı bul. Kırmızıyla yuvarlak içine al. Cetvelle birleştir. Peki bu işlemi düz bir kağıt üzerinde benim yaptığım gibi değil de milimetrik kağıtta yapmanızı tavsiye ederim. Daha kolay olacaktır.